Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle videomuza başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olup aşağıdaki zil bildirim tuşunu basmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere bireysel ihtiyaç kredisi başvurularında bir Nisan mağdurlarını e, anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar bilindiği üzere bu pandemi riskine karşılık e, bayağı bir işverenimiz ve çalışanlarımız mağdur oldu. Buna istinaden e, birçok kişi evine ekmek götüremez oldu ve Sayın Bakanlarımız da açıkladılar ki bu süreçte herkese yardımcı olacağız. Herkesin yanında olacağız. Lütfen kimse panik, panik havasına kapılmasın. Onlara en güzel şekilde en az zararla bu süreci atlatabileceğiz diyerek açıklama yaptılar. Buna istinaden de öncelik olarak kamu bankaları, yani Vakıf, Ziraat, Halk Bankası olmak üzere e, bireysel ihtiyaç e, kredisi vermek için talimatta bulundular. Ve bankalar bireysel ihtiyaç kredilerinin başvurularını aldılar. Yalnız şöyle bir durum söz konusu. bir Nisan on Nisan arasında başvuru yapan kişiler çoğu bu kredileri alamadıklarını beyan etmekte. Yani çoğu arkadaşımız bize dönüş sağlıyor. Diyor ki biz bu kredilere başvurduk ama hala herhangi bir dönüş söz konusu değil. Şimdi biz de bunun üstüne e, bankadaki arkadaşlarımızla yapılan bir görüşme neticesinde dedikleri olay aynen şu arkadaşlar. Başvuruların yüzde sekseninin bir Nisan'la on Nisan arasında gerçekleştiği. Yani bu da demek oluyor ki on milyon başvuru desek nitekim şu an itibariyle iki buçuk milyon olduğunu söylüyorlar. Bu başvuruların e, yaklaşık yüzde sekseni bir Nisan'la on Nisan arasında gerçekleşmiş ve bankalar şimdi şunu ayıklamaya çalışıyorlarmış. Aynı haneden başvuran kişi sayısı kaç? Kişiler farklı adreslerde bulunuyor. Adresi, ikametleri farklı adres. Lakin birlikte yaşıyorlar mı? Bunların hepsi dikkate alınıyor arkadaşlar. Yani çok daha detaylı bir şekilde inceleniyor. Sonuç itibariyle bu süreç geçtikten sonra bir de bu kredilerin geri dönme olayı var. Birçok insan kredi notu düşük mü, değil mi? Bunlar araştırılıyor. Yığılmanın ve gecikmenin asıl sebebi bu. Bunu sakın unutmayalım arkadaşlar. Yani kriterler e, gerçekten çok değişik.
Arkadaşlar bir de başvurular mesela sekiz ile onundan sonra gerçekleştiren arkadaşların başvurularının işleme alındığı, hatta kredilerini bile kullanmaya başladıklarını beyan edenler var. İlk başvuran, yani bir ila on arasında başvuran kişilerin çoğu mağdur bir şekilde beklemekte. İnanın ben de mağdurlardan bir tanesiyim. Ben de başvurdum. Ben de bekliyorum. Herhangi bir gelişme söz konusu yok. Sadece değerlendiriliyor diye bir ekran çıkıyor karşımıza Ziraat Bankası'ndan başvurduğumuz zaman. Şunu da belirteyim ki başvuruların yüzde ellisinden fazlasını Ziraat Bankası'na yapılmış. Ziraat ve Halk Bankası bu e, başvurularda öncelikli taşınıyor. Halk, e, Vakıf Bankası'nın sorgulama linki olmadığından e, başvuran sayısı bir nebze olarak daha düşük. Bunu da bilmeniz gerekmekte arkadaşlar. Yani bilmenizi. Ee, arkadaşlar bankacı arkadaşlarla yapılan görüşme neticesinde şunu da belirtti. Bütün başvuruların ay sonuna kadar sonuçlandırılmaya çalışacağını, e, sonuçlandırılamazsa da yüksek oranda yüzde seksenin yüzde doksanının bu süreç itibariyle tamamlanacağı ve kişilerin kredi kullandırılacağı e, belirtildi. Netice itibariyle e, sonuç alınacağını düşünmekteyim. Bunları kesinlikle atlamayalım. Dediğim gibi başvuru sayısı çok yüksek arkadaşlar. Bu yüksek başvuru sayısına istinaden de incelemesi biraz daha uzun sürüyor. Bu uzun süren süreçte gerçekten çoğu insanımız evine ekmek götüremiyor. Evindeki eşyalarını satmak zorunda kalanlar oluyor. Yani süreç gerçekten çok ciddi arkadaşlar. Bu süreç geçtikten sonra da e, ortamın çok düzeleceği, kolay düzeleceği e, belli değil. Nitekim en az hasarlı atlatmaya çalışacağız. Ee, kredi kullananların sayısı çok yüksek. Bu kredilerin geri dönüşü nasıl olacak? Orası ayrı konu. Yani zaten ortalıkta bir işsizlik söz konusu. Bence buna bir çözüm yolu bulmaları gerekmekte. Hani devletimiz büyüktür diyebilir ki ben bu kredi kullananların kredisinin en az yüzde ellisini almıyorum geri demesi ee, ne, ne kadar güzel olur değil mi? Keşke böyle bir durum söz konusu olsa. Bir de arkadaşlar şeye bahsedelim. Ee, Ziraat Bankası, Halk Bankası, Vakıf Bankası, bu üç bankaya da biz başvurduk. Ve üçünden de ret aldık. Üçünden de kredi ee, başvurumuz onaylanmadı diyen umarım yoktur. Yani e, şu ana kadar aklım karşılaştığımız bir durum söz konusu değil. Bu duruma istinaden <clears throat> Bu duruma istinaden inşallah böyle kimse karşılaşmamıştır. Bu kişilerin e, acaba sicil notları mı çok kötü yoksa daha önce listeye mi girdiler bilemiyorum ama yani Sayın Cumhurbaşkanımızın demiş olduğu üzere başvuranların kriterleri sağlaması koşuluyla ki çoğu kriter esnetildi. Bu kritere istinaden e, herkesin alacağını düşünmekteyim. Siz başvurun. Ama dediğim gibi bir Nisan'la on Nisan arasında çok fazla bir yoğun başvuru olmuş. Bu yoğunluktan dolayı şu an halihazırda krediler e, inceleme aşamasında, çoğu kişiye e, verilmek üzere ay sonuna kadar sonuçlandırılmaya çalışılıyor. Yani lütfen biraz daha sabırlı olun bu süreç itibariyle. E, sizleri duyar gibiyim şu an itibariyle. Daha ne kadar sabredeceğiz diyorsunuz. Ama dediğimiz gibi şartlar malum. Lütfen kendimizi daha fazla sinirsel olarak yıpratmayalım. İnşallah en yakın zamanda bu başvurularımız sonuçlanır ve netice itibariyle e, bu kredileri kullanmaya başlayabiliriz. Ee, arkadaşlar onun haricinde diyeceklerim şu an bunlardan ibaret. Lütfen videomuzu izlediyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. En azından e, sizlere faydalı olmaya çalıştım. Sağlıcakla ve esenlikle kalın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.